9. Gündem Belediye Başkanlığı'na kendi parselimiz içindeki yolun kaydırılması hususunda imar değişikliği yapılmasını arz ederim.
Çay kahve
Eki tapu senedi ve krokisi var. Necati Hatıloğlu.
Bunu da gündeme alıyorum. Kabul edenler.
11. Gündem Belediye Başkanlığı'na İlçemiz İsmet Paşa Mahallesi'nde bulunan 2194 sayılı İmar Kanunu'nun 18.
Birim müdürlüğüne. İlgili birim müdürlüğü size yazı yazacak. Zaten bu bizde kayıtlarda gene aynı işlem yapılacak yani.
Ama şöyle Sayın Başkanım, şimdi burada bu halkın sorunu bu seçilmiş meclisinde konuşulmayacak. Nerede konuşulacak? Burada konuşulması gerekiyor Sayın Başkanım.
Bak şimdi bu konu
Ve bütün seçilmiş meclis üyeleri bunları bilmesi lazım. Burada her partiden temsilci var.
zaten tamam ya, bunu görüşürüz. Şey değil yani, bu konuyu sonra görüşürüz yani.
Şey mi şu durak yerini
Evet, durak yerleri.
Gündemde yok. Gündemde yok.
otobüsü tamam.
Gündem dışı bir konu.
Tamam şey yaparız. Gündem dışı konuşuruz onu.
Başkanım diğer konuya şey bırakalım. Şu cihaz yapıncaya kadar.
Üçe mi geçelim?
Şimdi diğer maddelere geçebiliriz herhalde. Bir makinede bir arıza varmış. Onu yapıncaya kadar.
Tekrar geri döneriz.
Evet, tekrar geriye döneriz.
Üçüncü madde.
Üçüncü madde.
Üçüncü madde Karşıyaka Mahallesi Güneşli Sokak'ta yapılan imar planı değişikliğine itirazın görüşülmesi. Konuyla ilgili evet.
İlçemiz Karşıyaka, ben okuyayım mı?
Evet.
Başkanlık makamına. İlçemiz Karşıyaka Mahallesi Güneşli Sokak 313 adı 67 parsel nolu taşınmaz için yapılan imar değişikliği 3 Temmuz 2012 tarih ve 46 sayılı meclis kararıyla onanmış olup bir aylık askı süresi içinde 3 Ağustos 2012 tarih 2108 sayılı itiraz dilekçeleri sunulmuş olup yapılan itirazların belediye meclisince görüşülerek karar alınmasını arz ederim. Sedat Kapıcıbaşı.
Şimdi bu geçen ayki meclis toplantısına, daha önceki meclis toplantısında aldığımız karar gereği Güneşli Sokak'ta %25 kat sayısı %40'a çıkmıştı. Askı süresinde vatandaş itiraz etti. Bu itirazı dikkate almamız gerektiği söylendi ilgililerce. Bunu tekrar komisyona havale edeceğim.
Mustafa Kesmeci.
Bu tehlike saçacak bir şeyi şehir merkezinde ruhsat verirsek bize millet gülmez mi?
İşte bakanın şeyimiz alınması ilgili.
Başkanım ben de söz alabilirim.
Ya ruhsatı alınmış bir yer burası esasında, yani yeni bir ruhsat vermiyoruz.
Halen devam ediyor.
Ruhsatı alınmış yer bir o zaman cebren belediyenin yeri diye alınmış bir şey. Başkasının mülkünün üzerine yapıldığı halde alınmış. Sen hepsini biliyorsun başkanım.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak biz Enerji Piyasası Kurulu'na yazı yazdık. Diğer yerlere yazı yazdık. Hasan Bey biliyor.
Bunun buradaki akaryakıt istasyonunun olmasını engel hiçbir kanunsal bir şey yok. Mani yok, mani yok. Bir dakika bitireyim. Ve ayrıca bu konuyla ilgili ben işte yukarıda Yargıtay'da bu işleri bilen kişiyle de sordum. Sizin yaptığınız düzenleme halihazırda mevcutta ne varsa onu işlemek zorundasınız, yapmak zorundasınız. Yapmazsanız hukuksal olarak da hakkını arayabilir ilgili kişiler dediler. Yani şimdi burada ben size bilgi kabilinden veriyorum.
Arayabilir ona kimse bir şey.
Komisyonda da 3-2 geçmiş. Burada da oylanacak.
Ya komisyonda üç işi geçmiş de şöyle geçmiş de bunlar çözülmez başkanım. Vicdanen çözülür bunlar. Sen bir yerleşim alanında yeniden yapılanma yapıyorsun. İleriye dönük. Yani sen bunu verdiğin zaman bir daha buraya ruhsat verilecektir anlamına geliyor. Ben onu anlıyorum.
Şimdi
Zaten Uzunçay'daki yerde için verildi.
bak.
Burası kapanır sonrası açılacak diye verildi.
Şimdi bir daha ruhsat verilir konusu bana göre tartışmalı bir konu. Neden? Onun ön tarafı zaten belediyenin arazisi.
Evet.
Belediyenin arazisi. Belediye, o zamanki belediye kimse, 2015'te belediye kim olursa orayı kiraya vermez, istasyonda çalışmaz. Yani problem olmaz bana göre, bilmiyorum.
Ya da ihaleye çıkartır satar.
Şimdi
Yani o şekilde.
Ha, veya ihaleye çıkar satar.
Yani şimdi başkanım yani bizim
Evet, Osmanlı Belediyesi'ne
Sayın
Yani burada
buradaki
Başkanım bir de ben görüşmek istiyorum.
evet.
Şimdi belediye hudutları dahilinde olmayan benzin istasyonu yok.
Hepsi belediye.
Akaryakıt istasyonu. Hepsi belediye hudutları dahilinde. Bunların içinde LP
Rus yazıhaneleri yazıhaneden birleşik minibüs çıkaracaklar. Servis çıkaracaklar dışarıya. Yani şehir tarafına. Onu yapacaklar. Onu yapmak zorundalar. Yani terminale gidecek vatandaş, terminalde inecek. Dönüşte ortaklaşa tutacakları minibüslerle dışarıya gelecek.
Mehmet abi bir dakika bir dinlesenize bizi ya.
Ben gitmiyorum, gitmiyorum.
Şimdi ben anlayamadım ki. Yani şey söyleyeceğim. Buradaki konu halkın sorunudur Sayın Başkanım. Siz çözüm bulacaksınız buna. Burada hepiniz seçilmişsiniz. 15 kişisiniz yahu. Bu benim şahsi meselem değil.
İbrahim Bey.
Önce ben ne demek istediğimi bir anlatayım hele bakayım. Sorun var.
Seçilmişlere bir sürü bir şey yazıyorsun gazetende. Ondan sonra bu seçilmişleri töhmet altında bırakıyorsun. Ondan sonra seçilmişlere de seçilmişler diyorsun.
Mevzuat o değil.
Mevzuat o değil.
Haddinizi bilin.
Tamam.
Siz değil, o mevzu değil.
Bir kere oraya oturman bile yanlış senin. Senin yerin burası veya orası.
Ya toplantı bitmiştir.
Hayır, o sizin haddiniz değil.
İsteyen kalabilir tabii, ayrı da.
Dinlemezseniz dinlemeyin. Sizle uğraşacak halim yok. Şimdi buradaki konu şudur.
Bak lütfen. Bak şimdi İbrahim Bey, burada mı saygı?
Şimdi İbrahim Bey.
Bak şimdi burada meclis üyem burası.
Yani. Peki başkanım, siz haklı olabilirsiniz.
Bak şimdi burada
Ben buraya bir halkın bir sorununu aktarmaya geldim.
Hayır yani.
tartışmaya gerek yok. Burada herkes birbirini tanıyor. O da benim meclis üyem.
Peki.
Yani şimdi gereksiz.
Peki. Ama onun konuştuğunun yanıtını verdim ona.
Bak şimdi ben sana izah ediyorum.
Ona yanıtını verdim.
Hiç gerek yok, tamam.
Ona yanıtını verdim.
Lütfen.
Ama bu halkın bu sorununu kim çözecek?
Bak. Biz bu halkın sorununu bizler çözeceğiz.
Evet, o zaman anlatıyorum.
Ama çözümü senin dediğin gibi değil.
Anlattırmıyorsunuz ki ama bir kere anlatmadım. Ne demek istediğimi bir anlatıyor.